Ailemizle beraber tatile çıkalım dedik. Bir Karadeniz turu yapalım dedik. Ama bir Tomara'ya da uğrayalım dedik. Ben iki yıl Şiran'da okudum, Gümüşhane'de. Hani doğal güzellik. Hani gezilmesi, görülmesi gereken bir yer. İlk defa geldiler, çok beğendiler burayı. Onlar da aynı şekilde benim gibi düşünüyor. Yani doğal, güzel, bir de ser- serin. Hani serinliği etkiliyor. Biz de Adana'dan geldiğimiz için burası bizim için cennet. Doğal güzelliği, yapısının bozulmaması. Hani bu şelalenin akışı, serinliği, yani hiçbir şekilde doğasıyla oynanmamış. Muhakkak gelmeliler buraya. Yani burası gezip görülmesi gereken bir yer.
Bursa'dan geliyorum. Yaklaşık on beş gündür buralardayım. Yani tatil amaçlı geldim gezmeye. Bugün de Tomara Şelalesi'ne geldik. Buradaki ortamı çok beğendik. Yani müthiş bir havası var. Ondan sonra suyu, ayaklarımızı soktuk. Gerçekten dağdan böyle müthiş bir serinlik geliyor. Yani, yani çok memnun kaldık buradan yani. Kesinlikle burayı tavsiye ederim. Herkesin gelip görmesi gereken bir yer. Yani buraya geldik. Daha üst kademede, yani yukarıda hava çok sıcaktı. Buraya indik. Şimdi neredeyse üzerimize hırka alacağız yani. O derecede serinlik var burada. E, müthiş bir kültürel bir doğa alanı burası. Herkese burayı tavsiye ederim yani. Gelmesini, görmesini tavsiye ederim. Ben Bursa'dan geldim buraya. Yani çok memnun kaldım.
Gerçekten zor iki yılı geride bıraktık. İki sezon bizler için çok zor günler geride bıraktığımız dönem oldu. Ama sizlerin de malumunuz bir Temmuz gerçekten çok iyi bir milat. Bugün itibariyle o gevşemeyi çok iyi görüyoruz. İnsanlardaki eve kapanmanın vermiş olduğu bunalmanın sonucu gezme hissiyatını gerçekten çok iyi gözlemliyoruz. Bugün alanımız bir başka ziyaretçi dolmaya başladı. Biz yaklaşık bir Haziran'dan bu yana açığız. Ee, ama malumunuz pazarlarımız pandemi nedeniyle kapalıydı. Ama vatandaşlarımız bir Temmuz itibariyle geride bırakılan zor günlerin gerçekten acısını çıkartıyor diyebiliriz. Sezon sonuna kadar çok dolu dolu geçeceğini ümit ediyoruz. Bu bir Haziran'dan bugüne almış olduğumuz tur rezervasyonları da bunun en büyük göstergesi diyebiliriz. Bugün itibariyle alanımıza küçüklü büyüklü toplamda dokuz tane turumuz geliyor. Biz iki bin on dokuz yılında elde ettiğimiz iki yüz bin ziyaretçi sayısını İnşallah pandemi normalleşmesiyle beraber yine yakalayacağımızı ümit ediyoruz.
Ülkemizde de genel itibariyle pandemi nedeniyle ziyaretçi sayısında bütün destinasyonlarda durgunluk vardı. Her yönümüzde ziyaretçimizin sağlığını önemseyerek onların alan içerisinde geçireceği ve her vakitte hijyenini, sağlığını, tüm kurallara riayetini önemseyerek harika bir ortam hazırladık. Tomara Şelalesi Tabiat Parkımız bu noktada Karadeniz'imizin bir turizm cenneti diyebiliriz. Bugün itibariyle yaklaşık otuz beş derece sıcak var bölgemizde. Şelalede sizlerin de gördüğünüz üzere suyun olduğu bölgeye indiğinizde resmen üşüyorsunuz. Dışarıda otuz beş derece sıcak var ama siz üşüyorsunuz. Bu serinliği, bu doğal havayı teneffüs etmek isteyen tüm hemşehrilerimizi, tüm doğa severleri Tomara Şelalesi Tabiat Parkımıza bekliyoruz.